Elektronik Genel Kurul Sistemi (e-GKS) ile genel kurul toplantılarında mekan ve mesafe engel değil. e-GKS, pay sahiplerinin şirket genel kurullarına elektronik ortamda katılmasını, görüş bildirmesini ve oy kullanmasını sağlayan güvenli, hızlı ve kolay bir sistem. OECD tarafından yayımlanan Genel Kurul Toplantıları ve Kurumsal Yönetim, Eğilimler ve Çıkarımlar raporunda e-GKS, 50 büyük ekonomi arasında hibrit katılımlı genel kurul toplantıları için en gelişmiş ulusal sistemlerden biri olarak gösterilmiştir. e-GKS 2020'den bu yana Endonezya sermaye piyasalarında da başarıyla kullanılmaya devam ediyor. İster iş yerinizde olun, ister evinizde. Elektronik imzanızla toplantıya katılabilir, karar alma süreçlerine aktif şekilde dahil olabilirsiniz. e-GKS ile tüm işlemleriniz elektronik imzanızla güvenle gerçekleşir. Genel kurul çağrılarına ve belgelerine tek merkezden erişebilirsiniz. Görüntü ve ses aktarımı sayesinde toplantıları canlı takip edersiniz. Oy hakkınızı sadece bir dokunuşla kullanabilirsiniz. Eş zamanlı bilgi akışıyla görüşlerinizi anında paylaşabilirsiniz. Genel kurula katılamayacaksanız temsilcinizi notere gitmeden tayin edebilirsiniz. Kısacası pay sahibi olduğunuz şirketinizin rotasını belirlerken nerede olduğunuzun önemi yok. MKK ile teknoloji, katılım ve şeffaflık bir arada. Merkezi Kayıt Kuruluşu.